Vialand'a geldik. Mesela eğleneceğimize inanıyorum. Çok güzel maceralar yaşayacağımıza inanıyorum. Yine anılarımızda güzel hatıraların olacağına inanıyorum. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, şimdi jet ski'deyiz. Gezimiz esnasında böyle güzel bir araca denk geldik. Dört çeker. Çocuklarımızla da fotoğraf çekmeye çalıştık. Hatıra anı olsun diye. Sizler de bunu değerlendirebilirsiniz. Oyun dünyası içinde cidden çok güzel parkurlar var. Sihirli oda ve daha birçok şey var. Sihirli Oda'ya hoş geldiniz. Bizim çocuklarımızda merhaba merhaba ve burada büyükler, küçükler. Hatta gençler videoyu izleyince fotoğrafları görünce anlayacaklar. Daha da keyif alacaklar. Ailece çocuklarınıza sizlerin keyif alabileceği bir oda tavsiye ediyorum. Viking macerası çok zor geçti desem de iki tur bindik. Karnımız acıkmış olmasaydı muhtemelen üçüncü, dördüncü, beşinci tura binerdik. En büyük tavsiyem aç karnına binmeniz. Emniyet bariyeri var, tutabiliyorsunuz. Emniyet kemeriyle bağlanmıyor. Bildiğiniz rampadan doğru aşağı hızlıca inerken, suyu yüzünüzde hissederken kalçanızın yerinden kalktığını da hissediyorsunuz. Yani az daha dikkat etmezseniz ayaklarınız yerden kesiliyor. Mükemmel bir tecrübe. Bu tecrübeyi muhakkak Viking'de yaşayın.